Gelin hanım, yarışmadan sonra neler düşündün?
Ya yani imkanım olsa yer açmayı düşünüyordum.
Gerçekten mi?
Şu pandemide de iş olmaz biraz.
Hani evet gerçekten. Şu an bu pandemide de olduğu için benim şansıma.
Evde yapması da.
Heh. Şimdilik evde.
Zaten bir yer açarsan eşin seni kıskanır.
Şey diyor, açarsan diyor ben senin yanında olurum. <laughs>
Ağzı açığın iç harcı yoğrulurken doğranan maydanozlar ekleniyor.
Ağzı açık ne? Vallahi Allah Allah açmış ağzını bizi bekliyor. Bakacağız bakalım ne olduğuna.
Komik geldi. Böyle bir isim hiç duymadım bir yemekte.
Haftanın lezzeti favaya geçen yarışmacımız haşlanan baklaların kabuklarını alıyor. İlk yarışmadan hangi dersleri çıkardın gelin hanım?
Evet mesela sessiz kaldım. Hakkımı savunamadım çok bence yeterince. Ee, neydi? Filiz Hanım. E, mutfağım tertemizdi. E, mutfağıma girdiği zaman bana puanını yüksek verecekti. Ve mutfağıma girdi. Mutfağımda hiçbir şey görmedi ve tebrik etti beni. E, buna göre puanımı vereceğim yüksek ve üç verdi bana.
Keşke söyleseydin.
Dedik dedik ne vereceydin?
Evet yani çok pişmanım. Keşke o sıra söyleseydim. Belki puanını değiştirirdi utanıp da.
Dedim. Dedim mutfağı gördüğünde üç mü vereceydin? Git, git görmeseydin.
Peki ne dedi anneciğim?
Hiç.
Sonra ne yaptı?
Rakip gördüler bizi, az verdiler. Ama Cenab-ı Allah verir doğrusunu.
Favaya devam eden yarışmacımız soğan ve sarımsaklara zeytinyağı döktükten sonra ayıkladığı haşlanmış baklaları ekliyor. Anneciğim, ilk yarışmada hakkınızı yediler mi?
Ben birinci oldum, hakkıyla oldum ama vermediler gene yavrum, vermediler. O Gümüşhaneli beni rakip gördü. Ben dört puan verdi, ben ona altı puan verdim olmamış zironuna, pilavına. Ama o benim kesilim içli köftem, kesilim e, ne, ciğer, soğan dolması, kesme çorbası yaptık, kemik kaynattık, mercimekli güzel. Her şeyimiz güzeldi. Ta burma tatlısı açtı yaptı çocuğum. Bilmiyorum. Bir, kötü bir şey olsa derdim. Ha Fatma hak etmedin yavrum, olmamış derdim.
Favanın içine neler koydun gelin hanım?
Şimdi ben buna bir püf noktası koydum. Limon sıktım. Bir de şeker koydum, toz şeker.
Ama ilk kez yapıyorsun.
E, işte tariften bakınca daha lezzetli oluyormuş böyle.
Sarımsak, limon ve şeker mi koydun?
Evet. Biraz onu kavurayım.
Sen başka şeye bak, o kavrulsun ben bakarım.
O esnada patateslerimi alayım. Bir patates.
Cennet çorbası için haşlanan tavuk butun suyu süzüldükten sonra fava için kavrulan baklalara sıcak su ekleniyor.
Çok o çok kızım. İyi, o çok çok.
Anneciğim, dünkü fava nasıldı hatırlıyor musun?
Cacık gibi olmuş.
Ne gibi oldu?
Cacık.
Çocuk gibi. Onu sen karıştır bak, içindeki kabukları da al anne.
E, dünkü fava e, suluydu, su tadı aldım. Hiçbir tad alamadım, lezzetsizdi. Yani onu da yemek isterdim. Diğer yemekler lezzetsiz olmasına rağmen e, yedim gene kalmasın diye ama e, favayı yiyemedim. Hiç hoşuma gitmedi.
Favanın bu kadar sulu olması normal mi?
Ben hiç bilmiyorum, yemedim ki, hiç görmedim yani.
Anneciğim, İlk günde favayı beğendin ama puan vermeyi unuttun.
Hayır hayır çok güzel. Dedim ben orada da dedim ki bak azıcık akışkan olur dedim.
Ya annem.
Az kuru, kuru olmuş dedim. Ben yalan konuşmam. Orada belki görürsünüz. Kuru olmuş dedim. Biraz akışkan olsaydı dedim.
Fatma, şimdi neye geçtin?
Şimdi çorbama geçtim. <laughs>
Çorba için ne yapacaksın?
Çorbama tavuk suyu. Önce patateslerimi, soğanlarımı kavuracağım.
Cennet çorbası için doğranan soğan ve patatesler ayçiçek yağında kavrulmaya başlıyor. Ana yemeğimiz neydi gelin hanım?
Tepsi kebabı. Anne burada odaklan.
Bakırım da.
Kayınvalideler patlıcan kebabına basit der mi?
Bence basit değil. Patlıcan zaten bas yani ağır bir yemek ke- kebap olduğu için
Patlıcan kebabının içine neler koyacaksın?
kıyma koyacağım. Karışık kuzu, dana köfte yapıp.
Ağzı açığın köftesiyle aynı mı olacak?
Hayır. O sadece pul biber, bir de tuz.
İki gündür Gülüser Hanım şampiyon yemeği deyip duruyordu. Patlıcan kebabı mı şampiyon yemeği?
Patlıcanın da mevsimi değil her şeyden önce. Daha patlıcanın da çıkmasına var. E, lezzetli olmayabilir büyük bir ihtimalle.
Ana yemek için patlıcanlar kabuklarıyla birlikte doğranıp dilimlere ayrılıyor. Ne kadar kıyma kullanacaksın?
Ee, yarım kilo kıyma, e, yarım kilo kuzu, yarım kilo dana.
Yarımşar kilo mu koyacaksın?
Evet.
Çok fazla değil mi?
<laughs> Herkes doysun.
Buradakiler de yesin. Herkes yesin. <laughs>
Yoksa sana eli bol Fatma mı diyorlar?
Öyle ama gerçekten değişmiyor.
Tuzu.
<laughs> Anne onu kavur.
Tuzu verin mi?
Kavur anne onu.
Patlıcan kebabının dana ve kuzu etinden oluşan kıymasına ayçiçek yağı eklendikten sonra tuz ve karabiberle yoğruluyor. Anneciğim, ekrana çıktıktan sonra eşin seni kıskandı mı?
Yo sevindi, çok sevindi. Gitti ki et, ayakta da etikilirsin. Siz nerede kaldınız?
Ya diyor karı sen yakışıklıymışsın ha.
Yakışıklı mı?
<laughs> Onlar öyle der. Yani şey yapmazlar. Kadına da öyle söylerler şakalısına. Ya diyor karı diyor sen yakışıklıymışsın.
Ha, bizimkiler hanımlarına değer verirler yani.
Kıymetinizi bilirler mi anneciğim?
Tabii tabii.
Ama ekranda da güzel çıktınız.
Benim kimin karıyım kim bilmez kıymetini. İşgüzar, atılgan, temiz, dört dörtlük. Ben iki gelinden on sene oturdum.
Anneciğim, sen kayınvalidenle oturdun mu?
Kaynanamla yirmi sene.
Ayrı eve çıkmak istemedin mi?
Ya ya hayır.
Anne öbürüne bak.
Allah rızası için ben baktım onu.
Anne seni oyalıyor anne.
Ben bakırım kızım.
Oyalıyor anne.
Hayır hayır ben bakırım.
Aşk olsun gelin hanım. Sanki yemeğin çok ağır.
Sen işe bak kızım, ben bakırım.
Hem yemeğim ağır. Hatırlatacağım dur önce. <laughs> Hem yemeğim ağır. Hem çeşit yani bol bol yapıyorum.
Ama patatesleri iri doğradın kızım.
Altı kişilik bile yapmıyorum.
Ama bu yemeğe çok basit diyecekler.
Basit mi?
Kıymayı alıp patlıcanların arasına koydun diyecekler.
Hazır balığı getirdim, muz fırına sürdün, üstüne de sos döktüm.
He, ona basit değil de buna basit diyorsunuz.
Basit derler, benden söylemesi.
E desinler, boş ver, tadı güzel olsun da desinler.
Ben lezzetine güveniyorum.
Kim dedim hamur açtık, lövler mi çatıladı, baklavalar, börekler ne yaptılar dedim.
Kim tepsi kadayıfı yaptı?
Roka, patates, balık.
Anneciğim, Elmas Hanım sana çatal bıçak kullanamıyorsun dedi.
Dedim ki şey ben kırk senedir dedim İstanbul'dayım hanım, ben senden mi öğreneceğim çatalı bıçağı?
Annem onun gibi.
Gelin hanım, annene çatal bıçak kullanmasını bilmiyorsun dediler.
Annem İstanbul kadını, annem onlar gibi on tane cebine koyar.
Elmas Hanım'ın sözlerini doğru buluyor musun?
Çok yanlış bence ortam içinde onu.
Ondan sonra da özür diledi da. Ay kusura bakma. Dedim konuştuğun kelimelere biraz dikkat etsene iyi olur. Ben öyle bir kelime asla kullanmam. Sen çatal bıçak kullanmayı bilmesen ne demek? Dağda otladık derede mi içtik biz?
E, Gülser Hanım'a e, çatal bıçak kullanmasını bilmiyorsun demesini hiç hoş bulmadım, hiç yakıştıramadım. E, her şeyden önce kendisinden büyük bir insan, e, saygılı olması gerekiyor.
Onu çok ayıp etti yani. O. Onu, onu söylemesine yaşlı kadın. O bir şey dedi ama o da onun üstüne dedi sen satana yemeği bilmiyorsa ben ne yap ne diyeyim. Onun için ondan ağır geldi bana. Benim şeyime göre. Bana deseydi onun ağzının payını verirdim tek kelimeyle. Dur, onun dediğini pişman ederdim.
Fırın tepsisine yerleştirilen patlıcan kebabının ortasına dilim domates koyan yarışmacımız tuzunu da attıktan sonra ana yemeği fırına veriyor. Ardından haftanın yemeği fava blenderla eziliyor.
Evet, şeye geçiyorum.
Ağzı açığa mı geçiyoruz?
Evet, ağzı açığa geçiyoruz.
Eyvah! Çorbanın tuzu çok oldu.
Aa, size heyecan yapıyorum.
Ara yemek ağzı açık için dinlenen hamur bezelerine ayrıldıktan sonra merdaneyle açılıyor. Gelin hanım, büyük ödülü kazanınca ne yaptın?
Geçen sefer borçlarım vardı. Borçlarımı ödedim. Çok iyi oldu yani. Bu sefer de çocuklarıma oda yapmayı düşünüyorum.
Ama senin bir isteğin daha vardı.
Vardı ama işte.
Ona sıra gelecek mi?
Bakalım.
Neydi o isteğin?
Ona daha çok var bu pandemiden dolayı.
İsteğini seyircilerimize de hatırlatır mısın?
Kendimi bir yer açmayı düşünüyordum. Çünkü evden sipariş veriyorum, zor oluyor. Eğer öyle bir imkanım olursa daha iyi olur.
Senin mutfağın yetersiz mi?
Mutfağından ziyade evde zor oluyor. Çünkü evim ufak benim. Çocuklarla falan zor oluyor.
Ağzı açık için açılan hamur kaseyle kesildikten sonra üzerine kıymalı iç harcı konuyor. Patlıcan kebabımız bitti mi gelin hanım?
Fırında zaten.
O zaman bitti. Ağzı açığımız da bitti.
Evet, o da bitti.
E o da,
<laughs>
Hemen çizelim anneciğim. Cennet çorbası bitti mi?
o da bitti sayılır.
O da bitti. Miksere vuracağım zaten. Blender'a vuracağım.
Çiğ köfte kaldı.
Çiğ köfteyle bostana kaldı.
Hı.
Fava bitti mi?
Fava bitti. Dolapta donuyor.
O zaman onu da çizelim anneciğim.
Evet, o da bitti ya anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.